Doktor, bu videom sana gelsin kardeşim. PB'deyim. Yeni modu deniyorum. <laughs> Yeni modda aynı hero'lar alınıyormuş. Bak, Gnar oynuyorum. Bu arada yarım saatin de çok güzelmiş yani. Yarım saat dedin, hala gelmedi. Ayıp edeyim. Lan! La PB'de bari <laughs> Twisted Fate'in fakir skinini almasaydın keşke. Jayce skin'i yok. PB lan bura. Anam! <clears throat> Burada yeni totem şey işte yeni görünüşler gelecek. Simge. 5 tane mi ne? Yok. Bir dakika. 4, 5, evet 5. Bu en havalı görüneniydi. Bunlar neden nasıl verileceğini bilmiyorum ama aşama aşama. Onu biliyorum. Yani bir görev yapman gerekecek. Bunu verecek. Herhalde yeni modla alakalı bir şey olacak. Bak şurada, şunda da var. Yeni modla alakalı olacak büyük ihtimal. Bu arada burada Azir yok. Çünkü bu moda girerken banlıyorsun. Karşı takımın bir malı banladı Azir'i. Şu mal herhalde. Yok, bu benim takım. Au. Wow. Aman tanrım. Aramın kumlu hali.
Karşılaşmanın başlamasına 30 saniye.
Bu arada kardeşim şeyleri değişmiş. Üçlerle mi başlayacağız? Güzel. Aramı ilk oynayış Gnar'ı ilk oynayışım bu arada. Her neyse. Ana <laughs> düşüyordum aşağı. Bu ne?
Karşılaşma başladı.
Başladı mı? Nerede hani? Dur lan. Piş. Ana 4. Nereye gidiyor? Ana. Nerede basıp buraya gitti. Bunları alıyorlar. Allah. 3 veriyormuş bunlar. Tut tut.
Flash vurmadı. Şey, flash vurmadı doğru da. Ana. La direkt kayboluyor adam ya la. Mahvolmuş, direkt çıkayım ben. Dur. Ha, buraya ışınlanabiliyor mu? Oo, istediğin yere mi ışınlanıyor? Neymiş? Aman tanrım. Karşı adam geliyor. Karşı adam geliyor. Oh shit. Kaç kaç.
Morardım.
İlk Gnar oynayış. Oo. Burada amaç. Amaç ne? Burada amaç şunları toplamak. İlk kazanıyor şunları toplayan. Anladım. 3 hazine. Ah. Base'deyken ışından istediğin yere mi kullanıyorsun yoksa acaba sadece şunlara mı? De rakip takımın herhalde atamıyorsun. Rakip takımın oraya. Gnar'ın ultisi açılmıyor. Bu ne lan? Bu ne lan? O neydi? Ha, Gnar'ın ultisi açıldıktan sonra artık şey yapacak. Aktif olacak. Ben lütfen böyle. Tek yedim anasını satayım. PvE'de bu arada daha hızlı doluyor. Daha yavaş pardon. Daha yavaş oluyor. Peki şuraya gidebilir miyim? Yok. Sadece şuraya. Ben şuraya gidip adamlar, hadi lan 4. Şunu alayım. Bizim takım kazansın. Kazanınca bir şey veriyor mu acaba? Bu ne? Şey oldu. Boşluktu. Değişik bir şey oldu. Ana bu ne? Oh shit. Ha, bu buranın boss gibi bir şeymiş.
Aman tanrım dedim. Şuna dalın. Kavrayın onu. Bu ne lan? Oo, onu kesen böyle oluyormuş. 5 saniyelik bir Zhonya ardından ha böyle hayvan oluyor. Şimdi takım kazansın diyor. Bunlara kavrayayım ben. Ben paso şunları. Ben paso şunları kavrayacağım. Bu arada bunları bu savaştıkça oluyormuş. Doluyormuş. Bunları ilk oynayışım da ayıptır söylemesi. Uy. Canları toplayayım mı lan? Wait man. Kill Xerath. Yok daha da. Ay. Bakalım. Gel. Yarı yol. Aman tanrım. Woo. <laughs> Ha bu arada öldürünce de 1 puan veriyor. 3'te 3. Aa bunu ben alacağım. Çalayım. Çalayım mı? Ay uf. Ne vurdu be? Xerath beni öldürdü. Ay. Xerath bana vuramadı ki. Karşı takımın Xerath'ı mı acaba yoksa bizim Xerath mı? Onu lazım öğrenmek. Şuraya bir çabuğundan git. Ha, bunu alalım. Bizim takım kazansın. 13 puanım var. Üçüncüymüş ya. Ne yapıyor lan? Şalak şey. Ne pingi görüyorsunuz. PB'de böyle direkt Avrupa değil de Amerikan serverına bağlı olduğu için bir kişi yok. Neyse. Amerikan serverına bağlı olduğu için nasıl desem kısaca daha kötü. Tamam. 16 puanım var. Xerath da siktir et. Yeni mod eğlenceli. Ha bunları kavrayın ya. Hadi güzel çaldı güzel. Oo adamları da atıyor.
Bok yapamadım ki. <laughs> Şimdi yok yapamadım ki. Ama ikinciyim. Neden ha bunları toplarım? Bir kill 10 puan verse bunlar daha az işte. 24-22 puan. Ben paso şunları toplayıp birinci olacağım ha. Hui. Şu an hala bir mega Gnar olamadım. Çaldım mı? Aynen. Çaldım. Gay. Za. Aldım onu. Ay alamadım. La gay la. Aldım adamı. İkinciyim hala. Bu neye dönüş? Dönüşmüyor mu? Buranın Doran yüzüğü gibi bir şeymiş. O zaman. Yok. Şu hızlı çizmeyi alayım da. Çizme. Çizme çizme çizme. Şşş, sakin. Sakin yavrum. Geri. Şunu alayım. <laughs> ADC Gnar dizeceğim. Neredeydik? Neredeydik? Buraya gel. Büyük Gnar olsam bir de Mega Gnar olsam nasıl sarar la? Bak. Q'ya bastım. Biraz geç atıyor işte. Of. Ne çalayım la killeri. Adam aldığında 1 puan veriyor. Bunu aldığında 3 puan. Ben bunları toplayacağım. Aldım mı? Almadım. Şunu da gavrayalım. Aman tanrım. <gasps> İlk Mega Gnar oluşum engellendi. Anne. Ve bu kez onlar aldı. Şey, birinciyim. Ne güzel.
Alo. Kanka tam da senin adını vererek videoyu çekiyorum, biliyor musun? Videoyu izlediğinde anlayacaksın ne demek istediğimi. Ney? Bu arada videoyu sana değil YouTube'a atacağım ha. Ne? Gelsin. Yuh lan. Ne vurdu bu talon? Geliyor da az bir şey geliyor da. Niye? Ha, müzik gelsin oğlum. <laughs> Ne 2 saattir ne diyorum? PB'de yeni moda oynuyorum diyorum. Gnar oynuyorum. Ondan ha tamam. Ben gelince gireriz LoL'e de. Güzel bir şey. Dominion var ya. Dominion'un kumlarla kaplı hali. Burada amaç şu şeyleri. Dominion'da normalde büyük şeyler alıyoruz ya. Orada o amaç değil. Amaç potların olduğu yerde bir totem gibi şeyler var. Onları almak. Gnar oynuyorum şu an. İlk Gnar oyunum. Anam avradım olsun. Yok yok. Ondan değil şey. İlk Gnar oynayışım bir de nasıl desem sana anlatabileceğim. He, bir kere süper Gnar olamadım. Bu modda olunmayı. Ya olunmuyor dediğim şey ben olamadım. Sürekli saldırı yapman lazım. Yala beni taşak maşak. Yala beni taşak maşak. Evet. La yok. Hayır. Şşş. Evet. La taşınma be.
Niye yakındır? Yani ne oldu da anladın yakın oldu? Brr, niye üzüyorsun beni kardeş ya? Skype'tan konuşuruz gene ya. Lan süper Gnar hala olamadım. Karşı Gnar bir sürü kez oldu. Tank kastı çünkü. Çıp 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 çıp. Efendim. Kimin? He. Şu an duydum sanırım. Dın dın dırın dı dın dın gibi bir şey. O zaman arkadaki televizyon. Oyun sesine benziyordu çünkü. Bu arada modun birincisiyim yani. Anlatabiliyor muyum? Oğlum bu ne biçim hasar yiyor lan? Gnar. Hayır ya, tam da süper oluyordum. Bu arada oyun şey inceden Gnar oynuyorum. Şey inceden yani kostümüyle. 41 puanım var ama skorum 8-18. Oğlum ben şey kill almıyorum ki, şu skor daha önemli. Küçük şeyleri almak 3 puan veriyor. Kill almak daha çözemedim. 1 puan mı ne veriyor? Değilim, skor almak önemli değil burada. Puan almak önemli. Skor 1 puan veriyor. Yani kill aldın mı 1 puan alıyor. O küçük taşı aldın mı, bu arada taş almak 5 saniye sürüyor. Taş aldın mı 3 puana veriyor. Ben taşları topluyorum. Ya la beni taşak. Lan buraya gidilmiyor. Boğuk mu geliyor? Aslında tam tersi olması lazım ama çeken bir yere geç.
Woo, nasıl kilo? Ya bu kez kimse saldırmasın, süper olacağım. Hadi. Süper Gnar'a nasıl dönüşüyoruz 100 puan oldu mu? Lan birine dal. Biri lazım. Dalmam lazım birine. Boşa skill attık mı olmuyor mu ya? Düz minyon da yok ki atayım minyona. Oğlum bu Gnar ne biçim hasar yiyor la? Ben de sıkılmıyorum da. Şu an 175'e 167. Kesin şey almamız lazım. Taşları toplayacağım ben paso. Ya bir süper Gnar. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir süper Gnar olamadım gitti be. Talon da tek atıyor. Gnar'a tank dizilir mi? Ya o Ya karşıdaki Gnar 10 kere oldu süper Gnar, ben bir kere olamadım. Aa. Bayağı üzüldüydüm sen gidince hiç şey yani daha konuşamayacağız falan diye ama Skype'ın olursa konuşuruz ya. Görüşemeyeceğiz sadece. Yo, Skype'tan şeyle konuşuruz. Videoyla. Değil mi? 183'e 191. Şu an kill vermek değil de şey almamız lazım. Küçük şeylerden.
Yenilecek. Oğlum şu Oha! Karşı takımın Gnar'ı şey aldı. Bir güçlendirme var burada. Xerath şeklinde. Onu alınca wow. Kanka çektim.